Sabah konteyner var.
Daha burası su doldu, öbürü su doldu. Sabahtan beri uğraşıyoruz kurutması için.
Özelliğine bak Allah seversen. Yaşama imkanı böyledir. Yaşama imkanları böyledir. Yani geldiği gibi bu elbiseleri yıkıyor, bu tabakları yıkıyor. Abi su da budur. Baksana kaç tane hortum bağlamışlar. Bir şebeke suyu yüzünden.
Sen okula gidiyor musun kız?
Evet.
Kaça gidiyorsun?
3.
3'e. Nerede gidiyorsun?
Şanlıurfa'da.
Derslerin iyi mi? Geçtin mi sınıfı?
Evet.
Sınıfı geçtikten sonra hediye diye mi getirdiler seni buraya? Niye getirdiler?
Bilmiyorum.
Ne yapacaksın burada?
Çalışacağız.
Nerede çalışacaksın?
Abi bir tane çavuş da burada geldi.
İşte bilmiyorum ben.
Adım Mehmet, soyadım Yol.
Nereden geldiniz?
Şanlıurfa Viranşehir.
Ne zaman geldiniz? Kaç yıldır yapıyorsunuz?
18 yıldır buraya geliyorum. Bu koca kavağa geliyorum. Ondan sonra Kızılot'a yaklaşık geliyoruz. Burası tarım işçisi olduğu için bölgesi. Şu an çadırları görüyorsun. Çadırlarda konteyner yok burada. Çadırlarda kaldığımız için lavabolar düzgün yoktur. Ondan sonra abime söyleyeyim. 5. ayda buralara araka toplamaya, fasulye toplamaya, biber, patlıcan toplamaya geliyoruz. Yömye olarak yömye 1000 liradır şu an. Fındığın yömyesi de belli değil. Şu an orada da 100, 1-200 diyorlar. Ama şu an burası belli değil işi. Burası Çarşamba olduğu için bölgesi. Tarım işçileri olduğu gibi gördüğün gibi çadırlardadır abi. Lavabo düzgün bir şey yoktur.
Herkes kendi imkanıyla çalışıyor.
Dün akşam yağmur yağdı.
Dün akşam yağmur yağdı. Dün akşam yağmur yağdı. Allah'a da çok şükür herkes kendi imkanıyla kazdı her yeri. Gördüğün gibi yani su kimseye gelmedi. Jandarma, AFAD ekibi hiç kimse uğramadı buraya.
Gelmedi.
Hiç kimse gelmedi.
Peki tuvaletleri kendi imkanlarınıza kuruyorsunuz.
Tabii tuvaletleri kendi imkanları.
Suyu ne yapıyorsunuz?
Suyu şu an belediye çekmiş oraya. Sadece bir hortumu çekmiş oraya. Oradan alıyoruz. Saati kurmuşuz. Yani şu an burada yaklaşık 60-65 kişi var.
Kaç kişi var? Kaç aile var? Peki fındık ve sebze meyveden sonra ne yapıyorsunuz?
Ya fındıktan sonra artık buradan göç etmek, Sivas'a göç etmek, patates toplamaya. Buradadır. Tarım işçisi böyledir abi. Yani bunun değişik bir şey yok. Yani gördüğün gibi çocukların okuldan getirdiğimiz için çalışıyoruz. Bazıları diyor yevmiye çok fazladır. Bazıları zaten bir ekmek 10 milyon olmuş. Buradan memleketten buraya gelmek tam 20 milyara geliyoruz. Bu transitler bizi getiriyor. Gördüğün gibi herkes kendi imkanı transit almış, transitiyle geliyor. Ha gördüğün gibi abi burası gerçekten ama bu sene fındık noksanlığı var. Bazı tarla sahipleri diyor ki fındık noksanlığı var. Ama biz burada onlara elimizde gelene kadar filizleri alıyoruz, ışkınları alıyoruz, temizliyoruz bahçeleri tertemiz. Ama bu sefer bu çarşamba bölgesi tül sermeye başladılar artık. Onlar artık bunu öyle istediler. Millet Ordu tarafına kaçıyor. Ordu tarafı da yömye 1 milyar 200, 1 milyar 200 o taraftan yani çavuşlar öyle bahsediyor.
Şimdi burada istediğiniz sıkıntınız ne? İstediğiniz ne burada?
İstediğimiz buralara yani bize devlet lavabolara yapsın, elektriği çeksin. Ondan sonra tarım işçisi geldiği zaman iyice bakımlı olsun. Çocuklar hani elbise yıkadığı zaman bir güzel bir makine olsun. Herkes işten geldiği gibi herkes bir şeyle uğraşıyor. Yufka ekmek açıyorlar oluyor. Yani sıkıntı hepsi var. Hani kim artık? Mecliste konuşanlar zaten değil şeye çıkıyorlar, tatile çıkıyor. Bu tatil midir Allah'ını seversen? Tatile çıkmıyoruz ki. Çalışmaya geliyoruz. Hani memleketimizde iş olsa buralara gelmeyiz zaten. Hani milletvekili gelse, bu vali gelse, burayı görse.
Teşekkür ederim.
Bu Kızılot'un yolu zaten görüyorsun çalışma oluyor da tam bitirmemiş. Yani yolu da yapsa da buraya bir önlem alsalar iyi olur. Hani istediğimiz budur.
Adım Müjde, soyadım Tabar. 6'ya gidiyorum.
Peki buraya niye geldin?
Buraya çalışmak için geldim. Çalışmak için.
Ne yapacaksın çalışıp? Ne? Fındıkta mı çalışacaksın, sebze meyvede mi?
Fındıkta.
Toplayabiliyor musun?
Evet.
Ne yapacaksın o parayı?
Bilmiyorum.
Bu şeyde kaldık, yağmurda kaldık. Burası su doldu. Çadırımız su doldu. Yataklarımız, battaniyelerimiz hepsi ıslandı. Böyle dışarıda kaldık.
Hepsi temiz.
Kimseyi de görmedik yani. Ne yapacağız?
Gel. Kimse gelmedi mi?
Kimse gelmedi. Allah'tan başka hiç kimse gelmedi.
Ne istiyorsun burada?
Valla ne isteyeyim?
Konteyner, konteyner.
Baksana yorganlarım hepsi, döşeklerim hepsi şey oldu, ıslak oldu. Tellere hepsine bak.
Buraya konteyner istiyor.
Rezil olduk.
Battaniye olsun, döşek olsun. Bunlar artık bir hafta asla kurumaz ki.
Siz ne yapıyorsunuz orada? Çadır mı yaptınız?
Evet. Evet.
Ne çadırı o?
Kendimize öylesine yaptık.
Eğlenmek için. Vakit geçiriyorsun. Öyle mi?
Sabah kontenjan var.